İyi akşamlar. Ben Nail Azbay. Afyon Postası'ndasınız. Afyonkarahisar'ın ilk ve tek dijital gazetesindesiniz. YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden gerçekleştirdiğimiz yayınlarımızda Afyonkarahisar'ın ve Türkiye'nin gündemini masaya yatırıyoruz.
İyi günler Afyon Postası izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Türkiye'nin gururu Kumalar Sultanları, Kumaların güreşçileri, Afyonkarahisar'ı ve Türkiye'yi gururlandıran, Avrupa'da dereceler alan güreşlerinin sırlarını konuşacağız. Turnuva hikayelerini dinleyeceğiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hoş geldin Sayın Hocam programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yakup Bey, güreşe nasıl başladınız? Kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki öncelikle ben Yakup Yağcı, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Güreş Antrenörüyüm. Taşoluk Belediyesi'nde 2012 yılında dönemin belediye başkanı Murat Öner zamanında başladık. Şimdiki başkanımız Sayın Hüseyin Çalış Bey ile de devam ediyoruz. 2012 yılında biz öncelikle çocuklarımızın özgüveni, sosyal kültürel faaliyetlerin gelişmesi için güreş kursunu başlattık. Sonunda baktık ki bu çocuklarımızda cevher var, yetenek var. Biz bunları il şampiyonaları, grup şampiyonaları ve Türkiye şampiyonalarına taşıdık. İlk 6 ay içinde Türkiye'de ilk derecemizi aldık. Türkiye üçüncüsü olduk erkeklerde. Sonunda kızlarımızdan talep gelmeye başladı. İşte köy yeri olduğu için <clears throat> kızlarımız güreş yapar mı? Bunun tepkisi, sonucu ne olur diye. Tabii ki düşündük, oturduk, açmaya karar verdik. İlk açtığımızda tepkiler aldık. Tabii ki kız çocuğu güreş yapar mı açısından. İlk şampiyonumuz Bolu'da olmuştu. 2014 yılında. Orada ilk iki olarak Türkiye üçüncüsü çıkardık iki tane. Ondan sonra önümüzdeki yıllarda Türkiye şampiyonları çıkardık. Takım halinde Türkiye ikincilikleri oldu. Türkiye üçüncülükleri oldu ve en sonunda 15-20 Nisan tarihleri arasında yapılan U15'te Yıldız Bayanlar'da takım halinde Türkiye şampiyonu olduk. 3 tane şampiyon çıkardık. Bir tane Türkiye ikincisi, bir tane Türkiye beşincisi çıkararak takım halinde şampiyonluğu kulübümüze, Afyon'umuza getirdik. Bunun akabinde 3 tane U15 yaş kategorisinde milli takıma sporcu gönderdik. Orada kampımız Edirne'de yapıldı. Oradan Bulgaristan'ın Sofya kentinde yapılan U15 Avrupa Şampiyonası'nda 33 kilogramda kızımız Fatma Yılmaz Avrupa ikincisi, 39 kilogramda Hava Konca Avrupa beşincisi, 36 kilogramda da Yağmur Karabacak Avrupa dördüncüsü olarak turnuvayı tamamlamışlardır.
Bizim çalışma serüvenimiz yani gerçekten bir kasaba kulübü olarak, yani imkanların kısıtlı olduğu bir yer olarak her şeyi azime bağlıyorum. Yani işimizi aşka bağlıyorum. Yani aşkla çalıştıktan sonra hiçbir engeli tanımadan, yani kar kış demeden, mana bulmadan hiçbir şeye, hiçbir şeyi sorun yapmadan, yani sorun yapılan şeyi çözüme üreterek, kavuşturarak hem sporcularım, hem aileleri, hem ben, hem Sayın Belediye Başkanımız, belediye çalışanlarımız, halkımız, esnafımız, Taşoluk halkımız, Nuh halkımız aynı şekilde öyle. Destek oldular ve bu başarıyı yakaladık. Ülkemize, Afyon'umuza, Taşoluk'umuza, Nuh'umuza, herkese hayırlı olsun diliyorum. İnşallah daha çok şampiyonluklar gelecek bunun akabinde. Şimdi bir kızımız, iki kızımız daha kampta. Eda Nur Ersoy ve Ceren Sıla Müjde. Burada Eda Nur Ersoy 14-20 Haziran'da yapılacak olan Büyük Yıldız Bayanlar Avrupa Şampiyonası'na katılacak. İnşallah ondan da güzel dereceler bekliyoruz. Akabinde Temmuz ayında Dünya Şampiyonası var. Yine U15 yaş grubunun Eylül'de Balkan Şampiyonalar var. Okullar arası Dünya Şampiyonaları var. Buradan da hedefimiz şampiyonlukla dönmek. Bayrağımızı her zaman dalgalandırmak olacak. Çalışma serüvenimiz bu kadar yani. Başarımız bu kadar.
Hem Türkiye hem Afyonkarahisar hem bölge halkı sizlerle hep gurur duydu.
Evet.
Bu kızlarımızla tanışma hikayeniz nasıl?
Teşekkür ederim.
Nasıl tanıştınız? Nasıl buldunuz bunları?
Kızlarımız da Hava'nın abileri güreşçiydi. Oradan geldi. Yağmur'da arkadaşları çevresinden geldi. Fatma futbol oynuyordu. Halı sahada futbol oynarken yakaladım Fatma'yı. Gol atmıştı.
Maşallah.
Çağırdım ben. Tebrik ederim dedim. Ama seni dedim ben güreşe çağırıyorum dedim.
Maşallah.
Tamam dedi, yarın gelirim ben dedi. Geldi.
Oo.
3 aylık bir çalışmayla ilk Türkiye Şampiyonası'na katıldı. Orada Türkiye yedincisi oldu. Orada ilk derecesi Türkiye yedincisi olarak aldı.
Tabii. Çok güzel. Çok güzel.
Ondan sonra bırakmadı. Azimle yeri geldi Nuh Köyü'nden Taşoluk'a yayan geldi. Yağmurda kışta yayan geldi. Yeri geldi biz getirip götürdük imkanlarımız dahilinde. Sonra sağ olsun babası biraz çiftçi olduğu için işlerinden dolayı getiremiyordu. Dağda oluyordu, tarlada oluyordu. Biz getirip götürüyorduk. Kendi yayan gelip gidiyordu. Sonunda Türkiye şampiyonluğunu yakaladı. Aynı zamanda Fatma bu yaş grubunda doktor raporuyla katıldı. Yani 2 yaş büyüklerle güreş yapmış oldu.
Kendinden büyükler.
Hem Türkiye şampiyonluğunu yakalamış oldu hem de Avrupa'da ikinciliği elde etti. Finalde de güzel müsabakalar attı. Tabii ufak tefek şanssızlıklar oldu. İnşallah bir dahaki uluslararası müsabakalarında o hatalarımızı düzelterek, o yanlışlarımızı düzelterek şampiyonluğa ulaşacağımıza tüm kızlarımızı, tüm sporcularımıza inancındayız. Sporcularımı ben kutluyorum. Hepsini, hem erkek takımı hem bayan takımı. Ayrıca ailelerine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu serüvende bizi yalnız bırakmadılar. Çocuklarının işte besleme konusunda, diğer konularda her şeyde bize destek oldular. Hepsine çok buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Şimdi söz sporculara gelmişken tek tek onları da tanıtalım. Fatma, alır mısın mikrofonu? Fatma aynı zamanda benim köylüm, Nuh köyünde. Benim bahçemin önünden geçiyorlar. Bahçe komşusuyuz babalarıyla. Yaylada kalıyorlar zaman zaman. Yaylada babasına da çok yardımcı oluyor Fatma. Hayvanların bakılmasında falan. Komple bir sporcu diyelim. Komple bir çocuk maşallah. Atom karınca gibi her yere yetişiyor kendisi. Fatma, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
7.
7. sınıfa. İlk öğretimi Nuh'ta okudun 4 yıl. Daha sonra Taşımalı'ya gidip geldin.
Taşova'ya gidip geldim.
Gidip geldin. İyi, okuldaki derslerin nasıl? Karnen iyi mi?
Hı, değil.
Değil mi? Ona da biraz şey yapalım artık. Ön üstüne düşelim. Ben senin müsabakalarını da izledim. Gerçekten finale kadar çok eze eze gittin. Finalde tabii bir Rus güreşçi vardı karşında. Tabii onların sistemleri hocam biraz daha farklı. Yetiştirme, beslenme sistemleri, antrenman sistemleri, bakım sistemleri, kamp sistemleri. Ben de güreşten gelen birisi olarak biraz bu konularda bilgi sahibiyim. Sana destek verildiğinde sanırım sen daha üst seviyelere gelirsin, daha güçlü hale gelirsin. Eğer biraz daha gücün olsaydı, biraz da hakem de tabii şey yaptı. Bunlar gerçi sporcuların söylemesi uygun değil ama ben söyleyeyim burada. Biz maalesef masa başında da pek şey yapamıyoruz. Rus güreşçinin foul hareketlerinde müsabakayı kaybettin. Aslında müsabakada tuş etmiştin Rus güreşçiyi. Onu da vermediler. Gözümüzden kaçmadı değil. Sana çok başarılar diliyorum. Bir ihtiyacın, bir sıkıntın olduğunda mutlaka bizlere de ulaş. Oldu mu? Kızımızı alalım. Yağmur muydu seninki? Evet Yağmurcuğum. Söyle bakalım, soyadın?
Yağmur Karabacak.
Karabacak. Sen kaça gidiyorsun?
Ben 9. sınıfa gidiyorum.
9. sınıfa gidiyorsun. Sen abinle vasıtasıyla mı <clears throat> güreşe başlamıştın?
Yok, ben çevremdeki arkadaşım.
Arkadaşlarını da gördün. Havayla kankasınız yani. Tamam, çok da yakışıyorsunuz birbirinize maşallah. Çok moralli bunlar, çok güzel çocuklar maşallah. Neşeli, eğlenceli çocuklar. Güreşte hedeflerin neler Yağmurcuğum?
Güreşteki hedefim şampiyon olmak. Avrupa'da şampiyon olmak.
Avrupa'da, dünyada. İnşallah biraz daha büyüyünce olimpiyatlarda gururlandırırsınız bizleri.
İnşallah.
Devam, spor çok iyi bir şeydir. Yani insanı hem fiziksel geliştirir hem ruhsal geliştirir. Kültürel hem sosyal insanlarsınız. Bak ne güzel sohbetler ediyorsunuz baş başa kaldığınızda. Çok güldürüyorsunuz insanları. Kendiniz de gülüyorsunuz. Hep pozitif enerji veriyorsunuz. Böyle devam edin. Oldu mu? Hadi bakalım, Hava Hanım'a bakalım şimdi de.
Merhaba.
Evet Havacığım, kendini tanıt bakalım.
Adım Hava, soyadım Gonca. 9. sınıfa gidiyorum. Abim sayesinde başladım. İki abim de güreş yapıyordu.
Oo, çok güzel.
Yanında gidip geliyordum. Sonra ben de müsabakalara katılmaya başladım.
Oo,
İlk katıldığımda 5. oldum. Türkiye 5.si.
çok güzel duymuştuk o zaman da.
Geçen sene 1. oldum.
Evet.
Bu sene de 1. oldum. Ama <laughs> Avrupa'da yenildim.
Olsun canım.
İnşallah önümüzdeki müsabakalarda telafi edeceğim.
Tabii çok kısa sürede hazırlandınız siz. Çok kısıtlı imkanlarla hazırlandınız. Acele gittiniz Avrupa'ya falan. Çok hızlı gelişti olaylar. Zamanla tecrübe kazanacaksınız. İleride hepinizin gözünde bu ışık var, şampiyonluk ışığı var. Abilerinle evde de güreşiyor muydunuz küçükken falan?
Yani.
<laughs> Boğuşuyor muydunuz böyle? İyi bakalım. Çok iyi bir ailede yetişiyorsunuz. Çok güzel bir memlekette, havası, suyu, insanları güzel, Taşoluk olsun, Nuh olsun. Oradan inşallah daha başarılı insanlar çıkar. Ben teşekkür ederim. Yakup Hocam, bu hazırlıklarınızı Taşoluk'ta yapıyorsunuz. Orada bir çalışma salonunuz, o düğün salonunun olduğu yerde mi yapıyorsun?
Evet. Var. Eski düğün salonunun olduğu yerde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Eski düğün salonunun olduğu yapıyorsunuz.
Antrenmanı.
Herhangi bir kamp yeri öyle yatılı kalabileceğiniz, çocukları gece gündüz takip edebileceğiniz bir yeriniz yok değil mi?
Bir yerimiz yok. Yok. Taleplerimizi ilettik. Sayın Valimiz olsun, sağ olsunlar. Kendilerine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Çocuklarımızı Avrupa'da da takip ettiler. Sayın Valimiz, Sayın Vali Yardımcımız Nurullah Kaya, Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Feyzullah Dereci Bey, Spor Hizmetleri Müdürümüz Osman Bey, Belediye Başkanımız Hüseyin Çalış Bey.
Evet.
Çocuklarımızdan dakika dakika bilgi aldılar bizleri arayarak. Sayın Valimize biz bunları talebimizi ilettik. İnşallah olacağına inanıyorum. Gençlik ve Spor Bakanımız geldiğinde Taşoluk'a bir spor salonu sözü verdiğini biz bilgisini aldık. Sayın Valimiz de bunun takipçisi. İnşallah en kısa sürede Sayın Vekillerimiz Ali Özkaya, İbrahim Yurdunseven bu da salonun yapılacağını bizlere müjdeledi. İnşallah en kısa sürede yapılarak biz de orada çalışmalarımızı yaparız. Ama şu var, yani biz bu çocukları U15 yıldız, genç, büyük yaş kategorilerine geldiğinde illaki mutlaka bir bunlara yatılı yer, yani beslenme, kamp olarak, şey olarak, yani işte yıldızlara geldi çocuk artık bakıyor, yani beslenmesini yapamıyor, antrenmanlar çok ağır geliyor.
Kamp oran olması lazım mutlaka.
Ya hocam ben işte yapamıyorum, stresine giriyor ve bırakıyor. Ne yapmış oluyoruz? Biz bir Avrupa derecesi almış çocuğu kaybediyoruz. İnşallah bu yani yatılı merkezlerimiz Afyon'a talebimiz olur. Bu çocuklarımıza pırıl pırıl olimpiyatlara, dünyalara bizler de vesile olarak taşımış oluruz en iyi şekilde diye temennide bulunuyorum.
Ben de bölge insanı olarak oraları tanıdığım için oralar bir oksijen deposu.
Evet.
Hatta futbolcular için, sporcular için düşünüyor. Şimdi bizim köyde biliyorsunuz bir termal kaynak bulundu.
Evet, evet, tamam. Hı hı.
Yatırımcıları da ben gezdirdim geçen sene.
Evet.
Sera yatırımcıları vardı. Bir de otel yatırımcısı vardı. Bu Akçaşehir Barajı'nın etrafına bir spor oteli açmayı düşünüyorlar. Onun projelerini hazırlıyorlar şimdi.
Evet.
O bölgede hem futbol kampı olacak.
Şu var, sözünüzü kesiyorum. Yüksek irtifa. Yani bizde yüksek irtifa dediğimizde oksijen, karbon olayı çok önemli.
Evet.
Yani müsabakalarda zaten dış ülkelere baktığımızda da çalışma merkezleri, çalışma yerleri, kamp merkezleri yüksek irtifa olarak geçiyor. Yani rakımı yüksek olan yerlerde olasılığı yüksek. Örnek veriyorum işte bir Rusya Dünya Şampiyonası'na gidileceğinde kampı yüksek irtifalı yerlerde yapılıyor. Çünkü oraya gittiğinde sporcunun işte nefes kontrolü, işte kesilip kesilmem olayı. Bu tür yerlerde kamp yapılırsa giden ülkeye, giden yani nereyse o ülkenin mevsimi neyse hemen hemen yakın oluyor bu yüksek irtifalı yerlerde. Onun için gerçekten evet, bulunduğumuz bölge Taşoluk, o çevre Nuh bölgesi, işte Kumalar Yaylası olan bölge tüm milli takım antrenmanlarını kapsayacak şekilde bir yüksek irtifası var.
Kolay uyum sağlıyor gittiği yere.
Futbol, güreş, yani işte atletizm, jimnastik tabii ki tabii ki.
Her türlü spor dalına, evet.
Bu irtifaları kapsayan bir rakımları var çalıştığımız bölgenin. İnşallah güzel şeyler olacağına ben inanıyorum. Bizler çalışmaya her zaman hazırız. Yani başarı almaya her zaman hazırız. Önemli olan biraz daha böyle desteklerin daha iyi olması, imkanların daha iyi olması. Tabii ki bir sporcu bir antrenmanda 4000, 3000, 4000 kalori harcıyor. Güreşçi olarak bahsettiğimizde.
Günlük.
Yeri geldiğinde müsabaka dönemlerinde biz bir aylık bir zamanda çift antrenman yapıyoruz. Sabah antrenman, akşam antrenman. Tabii ki burada çok kaloriler harcıyor. Ne yazık ki hani bunlar çocuklarımız hepsinin imkanı bir olmadığı için beslenmesini düzgün yapamıyor.
Evet.
Ne yapıyor akşam antrenmanda?
Orta halli ailelerin çocukları ben biliyorum.
Evet, akşam antrenmanında kaldıramıyor. İkinci yüklenmeden sonra çocuklarımız bitiyor.
Evet.
Yani karbonunu alması lazım. C vitaminidir, diğer işte vitaminlerdir, proteindir, karbonhidratlardır.
Proteinleri tüketmesi lazım sürekli.
Bunları alması gerekiyor. Harcadığı enerjinin nereden baksan iki katını alması gerekiyor beslenme olarak. Tabii bu imkanlarımızda sağ olsun Hüseyin Çalış Başkanımızla beraber, ailelerimizle beraber, Sinan Paşa Kaymakamımız Kübra Hanım'la beraber, Vali Sayın Gökmen Çiçek Bey'le, Vali Yardımcımız Nurullah Kaya Bey'le bunları sağlamaya çalışıyorlar.
Kübra Hanım.
Allah razı olsun kendilerinden. Ama dediğim gibi tabii ki evet,
Ama yeterli değil bence. Benim dışarıdan gözlemlediğim daha bu ticaret odalarının, diğer sivil toplum kuruluşlarının sahip çıkması, valiliğimizin biraz daha bu konuda bütçe ayırmasını ben dışarıdan gördüğüm kadar söyleyeyim.
evet,
Bu çocuklar iyi beslenirse, iyi antrenman yaparsa göğsümüzü her zaman kabartır.
tabii ki, tabii ki, tabii ki,
Türkiye'nin imaja ihtiyacı var, reklama ihtiyacı var.
evet,
Bugün bir Fatma Yılmaz'ın madalyası, hani milyon dolarlar, milyar dolarlar harcasan bu reklamı dünya çapında yapamazsın.
evet, evet,
Biz çok az bir şeyle, daha ilave desteklerle bunlara daha büyük reklamlar yapabiliriz.
Evet. Evet.
Afyon bir gastronomi kenti diyoruz, sürekli reklamımızı yapalım diyoruz. Mesela bu tür sporcularda gıdayla birlikte takviye edilerek onların reklamlarıyla birlikte öne sürülebilir. Hem daha iyi yetişirler hem ekonomik imkanlar kazanabilirler. Afyon'un bu şekilde daha güzel reklamlarını yapabiliriz.
İnşallah.
Hocam interaktif yaptığımız için yayınımızı fazla uzun tutamıyoruz. Çocuklarımızdan da tekrar şeylerini, görüşlerini alalım ve ailelerine bir selamlarını alalım. Daha sonra sizde de programı sonlandıralım. Fatmacığım, alır mısın mikrofonu? Buradan annene, babana söylemek istediğin şeyler var mı?
Onların sayesinde de oldu. Beni getirip getirdiler.
Evet.
Onların sayesinde de bugünlere geldim.
Evet. Sana destek oldular her zaman.
Hı.
Köyde herkes destek oldu. Ailen destek oldu. Onlara da teşekkür ediyorsun.
Onlara ayrıca teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Arkadaşımız alınsın.
Ben de annem babam sayesinde
Yapıyorsun bu işleri.
yapıyorum.
Teşekkür ediyorsun.
Onları çok seviyorum.
Kardeşlerin var mı?
Var iki tane.
Tamam bak ne güzel. Onları çok seviyorum diye ikisi.
Kardeşim de şampiyonaya gidecek. Önümüzdeki hafta erkek kardeşim de Türkiye şampiyonasına.
Tamam doğru, ben yaşlılığıma verin artık. İki tane güreşçi kardeşi var, bunun abisi var.
Estağfurullah. Evet.
Evet.
Onları çok seviyorum.
Hepsini çok seviyorsunuz. Tamam hadi bakalım.
Ben de bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Buraya bakabilirsin.
Ayrıca beni müsabaka döneminde çalıştıran Ahmet'e ayrıca çok teşekkür ediyorum.
İsmini abin?
Tuna.
Tunahan, aferin. Onlarla da tanışmak istiyorum. Onların hepsiyle inşallah geldiğimde. Aferin size. Ne güzel çocuklarla çalışıyorsun, ne güzel yavrularla çalışıyorsun.
Evet, evet. Pırıl pırıl yani aynen.
Bu senin için de şans, sen de bunlar için şanssın.
Evet. Yani biz şunu başlarken şunu demiştim biraz önce dönemin belediye başkanı Sayın Murat Öner. Milli kültürlerimiz, yani çocuklara bunu yansıtabilmek. Milli kültürümüz nedir? Saygı, sevgi. En önemlisi vatan, bayrak. Yani bunun çabasındayız. Biz bu çocuklara çok küçük yaşta bu bayrak sevgisini verirsek yarın ileride öneminin ne olduğunu anlaması lazım. Yani bayrak dediğinde küçük, büyük, ortası yok. Bayrak vatan olduğunu o çocuklara aşılamak. Amacımız bu. Yani bayrağımızı her zaman üstlerde dalgalanması. Her tarafta, her yerde. Bir güreş branşında değil.
Aynen.
Diğer branşlarda da öyle. Diğer ülkelerde de bizim bayrağımızın göklerde olması.
Bunu başaracak bu şeyde durumdayız biz aslında yani.
Tabii ki çok iyi durumdayız.
O güç bizde var yani.
Çok iyi durumdayız. Bakın olimpiyata kotaları aldık. Bayanlarda Yasemin Adar şampiyonumuz. O da Taşoluk'a geldi. Buradan ayrıca kendilerine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Diğer şampiyonlar Rıza Kayal, Taha Akgül, diğer sporcularımız. Buradan hepsine sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Göğsümüzü kabartanlar.
Göğsümüzü kabartacaklar inşallah olimpiyatlarda da. Biz bunun inancındayız. Yani çünkü çok pırıl pırıl gençler. Bunlar geleceğimiz bizim. Gençlik geleceğimiz bizim. Hem erkek takımı olsun hem bayan takımıyla olsun.
İnşallah bayrağımız her zaman göklerde ben dalgalanacağına inanıyorum. Bize destek veren başta Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'e, Gençlik ve Spor İl Müdürümüze Feyzullah Dereci Bey'e, milletvekillerimiz Ali Özkaya Bey'e, İbrahim Yurdunseven Bey'e, Taşoluk Belediye Başkanımız Hüseyin Çalış Bey'e, Taşoluk halkına, esnafına, Nuh Köyü'ne, sporcularımızın velilerine, gerçekten hepsi bize birer bir destek oldular.
Allah razı olsun.
Maddi manevi her konuda. Buradan hepsine sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için sizlere de, çalışanlarımıza, ekibimize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum herkese.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi sevgili izleyiciler, çocukların kötü yola düşmemesi için ben biliyorsunuz bağımlılıklarla mücadeleye bir ömür verdim. Sigara, alkol, uyuşturucu bağımlılığına. Bu yola düşen çocukların çoğunda bir boşluk var. Ailelerin sahipsizliği var, eli boşluk var. Oradan gidiyor bu yanlış düşüncelere. Çocuklarımızı bir spora, bireysel olur, takım spor olur yönlendirirsek, o konuda yetiştirirsek, böyle pırıl pırıl hocalarımızı, merkezleri bulup çocuklarımızı elimizle götürüp oralara teslim eder, takip edersek, bu çocuklar her zaman bizim göğsümüzü kabartacak. İnşallah bugün zamanları dar olduğu için biraz kısa tuttuk programı. İleriki şampiyonluklarında daha uzun programlarla, hatta biz Bulgaristan, Sofya'dan da bir canlı yayın yaptık bir süre. Ancak oradaki internetin yetersiz olmasından dolayı yayınımız yarım kalmıştı. Bugün inşallah tamamladık. Kendilerinden gereken bilgiyi aldık. Zaman zaman yayınımıza alacağız bunları. Hepinize iyi günler diyorum. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.